Mustafa
Buraya bir bak abi.
Mustafa mı acaba?
Tamam. Kayıttayız.
Merhaba arkadaşlar, 47. hafta Spor Toto değerlendirme programında yine karşınızdayız. Spor Toto yine bu hafta dünyanın en iyi liglerinden 15 maç çıkarmış. Brezilya, Belçika, Avusturya ve Rusya liginden oluşan 15 maçla, yani biraz nazire yaptık. Yeni başlayan ligler özellikle seçiyorlar ki Spor Toto oynayanların bulmasını zorlaştırmak amaçlı. Çünkü Brezilya Ligi'ne bakıyorsunuz, bir maç var kıymetli arkadaşlar. Onun için yeni başlayan Belçika Ligi, Avusturya Ligi, Rusya Ligi, neden Brezilya Ligi'ni koymuyorlar? Çünkü oturdu orası artık. Orada çok sürprizlerin olmayacağı için döndüler, hemen değişik liglere geçtiler. Kıymetli spor severler, lütfen bizleri izliyorsunuz, binlerce insan izliyor. Lütfen videolarımızı beğenin, abone olmayı unutmayın. Elimizden geldiğince sizlere iyi bilgiler vermek için mücadele ediyoruz. Bu vesileyle gösterdiğiniz ilgiye çok teşekkür ediyoruz. Desteklerinizi bekliyoruz. Spor Toto sıralamasına göre gideceğiz kıymetli arkadaşlar. Admira Wacker Klagenfurt maçıyla başlıyor. Burada arkadaşlar iki takım da beraberliğin olmayacağına inanıyorum. Admira Wacker Klagenfurt maçında kıymetli spor severler ilk tercihim 1, ikinci tercihim 2 olarak tüm spor severlere öneriyorum. İkinci maçımız Last Rapid Wien maçına baktığımızda burada kıymetli spor severler iki takım da çok iyi. Ben Rapid Wien tarafını biraz daha çok tutuyorum. Ama bu maçta ilk oran olarak dengenin bozulacağına inanmıyorum. Öncelikle Last Rapid Wien maçında öncelikle 0, sonra Rapid Wien'in ikisini öneriyorum. Üçüncü maçımız Avusturya Wien Tirol maçına baktığımızda burada arkadaşlar Avusturya Wien'in Tirol'u yeneceğine inanıyorum. Avusturya Wien Tirol maçını Banko 1 olarak tüm spor severlere öneriyorum. Kıymetli spor severler, Charleroi Trudense maçıyla devam ediyoruz. Arkadaşlar iki takım da çok iyi. Ama ben burada Charleroi'nin öncelikle denenmesini isteyeceğim. Yani Charleroi bir adım daha önde. Spor Toto oynayan arkadaşlarımıza Charleroi'nin öncelikle birini, sürpriz arayanlara da Trudense'nin ikisini öneriyorum. Chelsea 1-3 Leuven maçına geldiğimizde kıymetli spor severler, ben burada Banko Cercle Brugge'ü tüm spor severlere Banko 1 olarak öneriyorum. Seraing Mechelen maçına geldiğimizde Seraing lige yeni çıkmış bir takım. Kıymetli spor severler, Mechelen oturmuş güçlü bir takım. Geçen hafta da zaten galibiyetle kapadı. Ben burada Seraing'in Mechelen karşısında çok direneceğine inanmıyorum ve Seraing Mechelen maçını Banko 2 olarak tüm spor severlere öneriyorum. Eupen Anderlecht maçına geldiğimizde arkadaşlar, burada Anderlecht biliyorsunuz Belçika Ligi'nin en iyi takımlarından biri, şampiyonluğa, her şampiyonluğa oynayan takımlarından biri. Ama şu an Anderlecht'in hazır olduğuna inanmıyorum ben. O yüzden Eupen Anderlecht maçını öncelikle Eupen'in biri, sonra da 0 olarak tüm spor severlere öneriyorum. Antwerp Kortrijk maçında arkadaşlar, burası Antwerp Kortrijk maçı arkadaşlar, çok zor bir maç. Burada sürpriz aramanızı öneriyorum. Ben öncelikle Antwerp'in biri, sonra da Kortrijk'in ikisini tüm spor severlere öneriyorum. Corinthians, Brezilya Ligi'nde Corinthians Flamengo maçına geldiğimizde iki tarafında burada 90 dakika boyunca dengeyi bozacağına inanmadığım için ben bu maçın ağırlıkla 0 biteceğine inanıyorum ve burada öncelikle maçı Corinthians Flamengo maçını tüm spor severlere Banko 0 olarak öneriyorum kıymetli spor severler. Silkeborg Aalborg maçına geldiğimizde <clears throat> ben Aalborg'un bu hafta daha iyi olduğuna inanıyorum ve bu maçı kazanacağına da inanıyorum. O yüzden Silkeborg Aalborg maçını tüm spor severlere Banko 2 olarak öneriyorum. Vejle Brøndby maçına geldiğimizde Brøndby biliyorsunuz kendiliğinde her yıl kafaya oynayan bir takım, güçlü bir takım. Vejle ise alt sıralarda, en altlarda bulunan, düşmemek için mücadele eden bir takım. İki dengelere baktığımızda ben burada Vejle Brøndby maçında Brøndby'nin bu maçı kazanacağına inanıyorum. Tüm spor severlere Vejle Brøndby maçını Banko 2 olarak öneriyorum. Rusya Ligi'ne geldiğimizde kıymetli spor severler, geçen hafta Rusya Ligi'nde yine yaklaşık 4 maçı vardı. Orada hep favoriler gelmişti. Burada sürpriz maçlar çıkabilir. Onun için Rusya Ligi'nde özellikle sürpriz aramanızı öneriyorum. Ufa Dinamo Moskova maçında kıymetli spor severler, benim ilk tercihim Dinamo Moskova'nın ikisi, ikinci tercihim de beraberlik olarak tüm spor severlere öneriyorum. CSKA Moskova Lokomotiv Moskova maçına geldiğimizde Çok zor bir maç. İki takım da çok iyi. Dengeleri nasıl bozacaklar? Ama ben burada CSKA gerçekten çok formda başladı. Ben burada Lokomotiv Moskova tarafındayım arkadaşlar. Beraberliğin çok olacağına inanmıyorum. Ben öncelikle Lokomotiv Moskova'nın ikisini, sonra CSKA'nın birini tüm spor severlere öneriyorum. Rostov Zenit maçına geldiğimizde kıymetli spor severler, Zenit'in Rostov'la Zenit'i kıyasladığımızda Zenit'in bu maçı iddaa oranları üzerinde kazanacağı açık gözüküyor. Bu yüzden ben burada ama endişelerim var. Bu maçla ilgili endişelerim var. Ben öncelikle küçük kuponlara Zenit'in banko ikisini öneriyorum ama büyük kuponlarda mutlak Rostov'un birini herkese tavsiye ediyorum kıymetli spor severler. Krasnodar Kimki maçına geldiğimizde bir kritik maç daha söylüyorum. Bu maç da çok kritik. Krasnodar iyi bir takım Kimki'ye baktığımızda ama burada da iddaa oranları bir sürprizin olacağını işaret ediyor. O yüzden ben öncelikle Krasnodar Kimki maçını öncelikle Krasnodar'ın biri, çok sürpriz büyük kuponlara da Kimki'nin ikisini öneriyorum. Burada maçlarımızın yavaş yavaş sonuna geldik kıymetli spor severler. Biz Spor Toto'yu iddaa oranları üzerinden yapıyoruz ve iddaa oranlarının en doğru sistem olduğuna inanıyoruz. Çünkü dünya bu sistemi kabul etmiş. Kıymetli spor severler, tekrar hepinize gösterdiğiniz ilgiden dolayı çok teşekkür ediyorum. Videomuzu burada sonlandırırken desteklerinizi bekliyoruz. Bize güç verin ve hepinize bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın arkadaşlar.
8 dakika.